Agalar ve hanım agalar, hepiniz mağarama hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yine yeni yeniden Growtopia oynuyoruz. Bildiğiniz üzere Winterfest geldi. Royal Winter Seal geldi vesaire. Bunun dupe'unu yaptılar ve bir dünya buradan item arakladılar. Sınırsız şekilde sonradan oyuna rollback geldi vesaire. Ee, ben o arada oynamıyordum. üç dört gündür girmiyordum oyuna. Rollback gelmiş. Az önce gördüm. İyi ki de girmemişim. Hiçbir şeyim gitmedi. <laughs> Neyse. Bu videoda sizlerle birlikte Winterfest'te Goblin nasıl alınır gösteriyor olacağım. Bu hesapta Goblin'im yok. O yüzden farmable, farmable olarak Laser Grid kullanacağım. Şöyle bir bakalım dünyadan. Evet. Growch. G R O W C H yazdığınızda Growch dünyalarından birine gönderiyor sizi. Goblin de şu arkadaşın giydiği item oluyor. Bu şekilde tıklayalım. Welcome to Stuff for Toys program. You can drop off any un unwanted items here as long as they have the rarity. And for every uh, two hundred fifty thousand rarity donated, our special trained persons goblins will give away a holiday toy to a needy Growtopian. Yani diyor ki iki yüz elli bin rarity'lik item bıraktığında buraya sana goblinler ve hediye verecek diyor. Total rarity donated, total toys given away, toys awaiting delivery. seksen yedi bin ee, oyuncak bekliyormuş. Şu şekilde bunun üstüne tıklayıp donate dediğimde tekrar bakıyorum. Görmüş olduğunuz gibi on üç bin altı yüz rarity'lik item donateledik. Hemen buradan gidiyorum. Öyle yapacağım. Kapım var mı benim? Hiç gerek yok. World Building. Al abi şunu. Kapı varmış da kapımıza. <laughs> Neyse. Şuraya destination Growch yazalım. Boom. Şu şekilde donate diyorum. Thank you generously. System. You completed test donate rate stuff for toys giving on wishes. Okay abi. Bakıyoruz. yirmi yedi bin rarity'lik item droplamışız. Şu şekilde alıp tekrar Growch'a gidiyorum. Böyle böyle donate diyeceğiz.
Electric, I get lost in your eyes every time. It's electric, can you feel it? It's electric, intoxicated by you, by you, yeah. It's electric, intoxicate me like you do, like you do, yeah. Like you do. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause of you tonight. It's electric, I'm up in my feelings. It's electric, you spark all this chemical reaction. It's electric, you Aura strikes like lightning. It's electric. No, I ain't, I ain't got a chance. Got double vision 'cause of you tonight. I got no words, no words. It's electric. Need you and your heart next to mine. It's electric.
I think about the times you let me go, falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your balance, silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are.
Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Goblin'i aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Totalde sekiz ya da on K kadar bir laser grid harcadım. Şu anki fiyatı ne bilmiyorum. Pahalıdır bu arada. Şu anki fiyatı mutlaka pahalıdır çünkü event var ve trade here mı? Abi ciddi misin? Bu laser'a bakalım. Ee, Winter Aura diye bir dalga da vardı galiba. Şu anki fiyatı blok yüz yüz yirmi otuz bölü bir C D. Şu anda event olduğu için ee, pahalı doğal olarak. Niye disconnect dedik abi? Neyse, Goblin'imizi aldık. Gover. Ben devam edeceğim ve bunu yedi yüz elli bine kadar devam edeceğim ve o bulut aurasını da alacağım. Burada var mı? Bu aurada vardır belki. Auro. Bu aura. Bakalım. Gerçi tradable bir item değil fakat burada görünmüyor. Neyse. Ee, ben devam edeceğim. Onu da alayım. Geliyorum.
Falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your balance, silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. Get away from where we are.
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you.
Ve evet arkadaşlar, yüz tane boom. Big Donor Snow Aura geldi. Devam ki. Duruyoruz. Kardan adam oluşu. Ehe, güzel. Bu Growth eventinde de boş geçmedik. Aa, aurayı takınca şeyimiz mi gidiyor? Aga be. Bundan sonraki ne abi? Daha ne kadar koyabiliyoruz bunu? You're a diamond level donator. bir milyon rarity'lik item donate dedik buraya amına koyayım. İki tane item için. Bütün farmable'larım yalan oldu be. Şuraya bak. İki tane koyduk. Bir dört K orada vardı. sekiz, on iki. Bunun da yarısını koyduk. on dört K laser grid harcadım. Goblin ve şu Snow Aura için. Aman koyayım, chantler kaldı sadece. Aç kaldık. <laughs> Winterfest bitene kadar ben almam laser grid. Fiyatlar uçuyor anasını satayım. Neyse bir milyon iki yüz elli bin deneyelim bakalım ne olacak. bir milyon beş yüz bine kadar gitmem gerekecek o kesin de. Çünkü bir iyi bir kötü bir şey veriyor. Bir sonraki item ne acaba? bir buçuk milyon rarity'lik item vereceğim. Farmable'larımı harcayacağım orada. E, bunların üstüne bir şey vermezse var ya, yemin ediyorum çıldırırım burada. Content çıksın diye bütün mal varlığımı veriyorum lan şu an buraya. İnsanda biraz acıma olur amına koyayım. <laughs> Bir de kullanmayacağım itemlar ya. Sadece envanterde dursun. Yani oynuyoruz bu oyunu. Bir de bunlar untradable amına koyayım. Hesapta kalacak. E, sikindirik bir tişörtle bir çanta verdi ya. Ben buraya geçim kaynağımı gömüyorum. Adam bana çanta veriyor amına koyayım. Neyse video daha fazla uzamasın. Ben bari bir milyon beş yüz bine kadar yapayım. Sonra videoyu devam ettiririm. Evet, şu anda bir milyon iki yüz kırk dört bin rarity'lik donate'imiz var. Bunu da veriyoruz. iki yüz altmış bir bin. Ne verdi? Yarran kafası.
Oğlum bir milyon iki yüz elli binden sonra bir şey vermiyorsa ağlarım bak cidden ya. bir milyondan sonra vermiyorsa ağlarım. bir milyon iki yüz elli bin verdim, bir şey vermedi. Neyse ya. Başımın gözümün sadakası olsun amına koyayım. Kasarım ben gene, sıkıntı yok. Video content çıktı. Keriz gibi dolandırıldım. <laughs> Growtopia beni dolandırdı. Scam yedik. Galiba bu dört K'yı bitirince bir milyon beş yüz bin olacak. Ya da son yüz kalacak orada. Kim? bir milyon dört yüz elli üç bindeyiz şu an. Bir üç yüz çende bir milyon beş yüz bin olur diye tahmin ediyorum. En kötü dört yüze. Bir sonraki dört K'ya sarkmasını istiyorum artık. Bakayım dört yüz yetmiş bin. Galiba bu son iki yüz. Yordum be aga. Vallahi yordun amına koyayım. on yedi bin on yedi bin ekliyor iki yüzlükte. iki iki yüz daha vermemiz lazım. Eee bir milyon beş yüz bin. Sonra Bruh Moment öyle bir andır ki on beş K laser grid yaklaşık bir beş K'da çend yatırırsın ama aldığın şey ne bu tipsiz göt verenle ha bu bulut. <laughs> Neyse abi. Bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer daha fazla yatırımla iki milyon, bir milyon yedi yüz elli bin falan yaptığımda bir şey daha veriyorsa yorumlarda belirtin lütfen de açıkta kalmayayım böyle. Kalanı da bitireyim bari. Ah, bu videoda Growch'ta Goblin ve Nova Aura'yı kazandık. Cüzdanımızın gücüyle. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde de Orb'u almaya çalışacağım. Parkuru yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Agalar ve hanım agalar. Bu bölüm bu kadardı. Lütfen videoyu beğenip yorumlarda bir kalp bile olsa bir şeyler yazmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum.